Uyanmış.
Evet, çok şükür.
Ben bir şeye ihtiyacınız var mı diye soracaktım.
Yok, teşekkür ederiz.
Eğer elimden bir şey geliyorsa yardım etmek isterim.
Yok, yardım edebileceğiniz bir şey yok. Teşekkürler.
Peki. Ama yine de bir şeye ihtiyacınız olursa ben en iyisi gideyim. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gittiler mi Zeynep?
Gittiler abla.
Beni o mu kurtarmış yani? Peki hala burada mı?
Kapının önündeydi. Az önce odaya girecekti ama sonra bir anda vazgeçti.
Zeynep, çıkalım buradan gidelim ne olur.
Abla dur, tamam.
Zeynep ne olur. Tekrar gelmeden gidelim, götür beni buradan ablacığım.
Ablacığım tamam. Ben bir doktorla konuşayım.
Çok güzel değil mi?
Evet. İnsan gözünü alamıyor.
Kenan, bakma öyle.
Niye? Keşke zamanı durdurabilsem. Burada kalsak hep.
İster dursun ister aksın. Sen yanımda olduktan sonra.
Birlikte yaşlanacağız burada. Birbirimize bakarak.
Biz verdiğimiz sözleri tutamadık Kenan. Tutamadık.
Buyurun.
Pardon, müsait miydiniz?
Sizi dinliyorum.
Ben Melek Şimşek'in durumunu soracaktım da.
Ben de birazdan hastanın yanına gelecektim. Durumu şimdilik iyi.
Oh, çok sevindim. Peki biz uzun süre mi?
Gidişatı takip edeceğiz tabii. Ama yarın taburcu edebiliriz. Yalnız hastanın bundan sonra kendisine çok dikkat etmesi gerekiyor. Bağışıklık sistemi oldukça zayıflamış. Fiziksel koşulların artık onu zorlamaması lazım. Kısacası iyi bakılması şart.
Tabii. Hiç merak etmeyin. Bundan sonra çok iyi bakacağım.
Kısa zamanda toparlanacaktır.
Çok teşekkürler.
Fiziksel koşulların artık onu zorlamaması lazım. Kısacası iyi bakılması şart.
Bulacağım bir çaresini ablacığım. Bulacağım.
Ne oldu, ne dedi doktor?
Ablacığım, haber iyi. Yarın taburcusun inşallah.
Gerçekten mi Zeynep? Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun.
Çıkış işlemlerin yarın yapılacak. Zaten doktor gelip konuşacak seninle.
Ablacığım, ben bir kafeye uğrayayım. Bir sorun olursa ara beni, olur mu?